Bak lütfen az koy.
Tuzu böyle kahvene basacağım böyle bolcana koyacağım.
Arkadaş kim çıkardı bu adeti? Çok saçma değil mi bu ya?
Yo.
Tamam tartışmayacağım ben bunu. Peki ne işe yarıyor bu?
Beni ne kadar sevip sevmediğini ben oradan öyle anlayacağım.
Ya bir tutam tuza mı kaldı ya? Bugünlere mi kaldı?
Bir tutam tuz diyor mu bayağı koyacağım yani hani paketi koyacağım.
Lütfen koyma çok bak benim midem hassas bak.
Koyacağım. Ne yapacaksın?
Midem bulanır, midem bulanır.
Ne yapacaksın? İstemedi kusacak mısın hemen?
Olaya kendimi verem.
Saçmalama ya.
Ah işte buradasınız ya.
Neye gülüyorsunuz ya? Kahvesinin içine tuz atacağım da onu konuşuyordum.
Herhalde.
Ne tuzu ya?
Ya işte Süsen'i istemeye gideceğiz ya. Ömer de orada tuzlu kahve içecek ya. Aman sen de bunları bilmiyor musun ya?
Ay şu saçma adet değil mi? Oğlum yapacağın bir şey yok. Bir şekilde içeceksin yani.
İçeceğiz.
Bu arada kardeş buyurun bu da sizin.
Ne bu?
Öyle çam sakızı çoban armağanı kendi aramızda bir şeyler topladık. Bir ihtiyacınızı giderirsiniz diye düşündük.
Oğlum niye yaptınız ya? Allah hiç gerek yoktu.
Saçmalama oğlum.
Ya ben o parayla daha şey yaptıracağım kendime. Görümce topuzu yaptıracağım.
Önce topuzunu Allah'ını seversen yaptırma öyle şeyler. Yeni yeni adetler çıkarma başımıza.
Uf şaka yapıyorum ben.
Ya şaka yaptım. Bak trip atmanın vakti değil bak buraya.
Her şeye dalga geçiyorsun.
Biz bu parayla ne yapacağız ki? Yani
Şimdi siz bu parayla yüzük alacaksınız, çiçek alacaksınız, ne bileyim çikolata falan alacaksınız.
Ben avans istemiştim, halledecektim aslında ama.
Ya yok be kardeşim hallettik işte biz.
Ay ama siz çok tatlısınız ya. Ay çok seviyorum sizi. Gelin şöyle gelin.
Ya biz de sizi çok seviyoruz. Ben de Maşallah maşallah.
Gel maşallah.
Tü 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 maşallah.
Bir kere 51 kere maşallah.
Evleniyoruz.